Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Özgür Özel'in İslam diniyle yani dinle alıp veremediğine C H P ve Özgür Özel din düşmanı mı? C H P ve Özgür Özel İslam dinine karşı mı? C H P milletvekili Özgür Özel'den skandal yirmi sekiz Şubat'ı çağrıştıran ifadelerine Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı Nazif Kocaçoban tepki gösteren açıklama yaptı. Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı Nazif Kocaçoban yaptığı açıklamada dört altı yaş Kur'an kurslarını ve Diyaneti hedef alarak Orta Çağ düşüncesini kurumsallaştırmanın ne faydası var? Diyanet'in işi mi, Milli Eğitim'in işi mi? Sıbyan mekteplerini kurmuşlar. Kurumsallaştırıp zorunlu yapmaya çalışıyorlar. Orta Çağ düşüncesine yönelmenin Cumhuriyete faydası yok. Tamamen yanlış bir işi benimseyip yirmi yılın sonunda okuduğunu anlamayan bir nesil. Okuduğunu anlamaz tabii demiştir. Ardından anaokulu Müslümanlığı ifadeleriyle de ayrıştırıcı ve çağ dışı bir açıklama yapmıştır. Sayın Özgür Özel, bu millette alıp veremediğin ne? Bir insan bulunduğu ülkeye ve ülkenin geleceğine bu kadar mı nefret kusar? Muhafazakar dindar insanlarla barışmak çok mu zor? Din ile alakalı donanım isteyen hassas konuşmaları dini kurumlara, yetkili ehil kişilere bırakmak doğru olmaz mı? Dini dizayn etmek kimsenin hakkı ve haddi değildir. Bu milleti özünde var olan değerlerinden kimse koparamadı, koparamayacak da. Dini ve milli değerlerimizle barışık olmayan bu zihniyeti ve yapılan açıklamaları asla kabul etmiyor, reddediyor ve kınıyoruz dedi.